Merhaba arkadaşlar, konumuza potansiyel enerjiden devam ediyoruz. Şimdi potansiyel enerji, maddelerin durumlarından dolayı sahip oldukları enerjiye biz potansiyel enerji diyoruz. Yani diğer bir ismiyle durum enerjisi diyebiliriz. Kinetik enerjide hatırlıyorsanız bir cismin kinetik enerjisinin olabilmesi için mutlaka hareket ediyor olması gerekiyor. Ama potansiyel enerjide hareketle ilgili bir şey yok. Aksine duran bir cisminde bir enerjisi vardır ve bundan bahsediyor. Bunun durgunkenki enerjisine de durum enerjisine de potansiyel enerji diyoruz biz. Ve potansiyel enerjiden bahsedebilmemiz için iki çeşit potansiyel enerji var. Bir tanesi yer çekimi potansiyel enerjisi, diğeri de esneklik potansiyel enerjisi. Ayrı ayrı değineceğim. Fakat bir bunlara örnek vermek gerekirse mesela yerden belirli bir yükseklikteki cismin potansiyel enerjisi vardır. İşte yerden belli bir yükseklikteki cismin potansiyel enerjisine biz ne diyoruz? Yer çekimi potansiyel enerjisi. Ayrıyetten değineceğim tekrar ona. Ya da bir yayı ben sıkıştırdım sıkıştırdım bıraktığımda ya ne yapacak? Diğer tarafa doğru kendini attıracak. Demek ki bu yay kendini bu tarafa atabildiğine göre ben bunu sıkıştırdığımda ne yapıyorum? Yayda bir enerji depoluyorum. O enerjiyi de yine ne diyorum? Potansiyel enerji. Ya da aynı mantık çektiğimde de çektim çektim bıraktım, ne oluyor? Bıraktığımda ben hiçbir kuvvet uygulamama rağmen o geriye gidebiliyorsa demek ki ne olmuş oluyor? O yayı çektiğimde de ben bir enerji depoluyorum yayda. İşte onlara da esneklik potansiyel enerjisi diyoruz. Şimdi biz birinci olarak yer çekimi potansiyel enerjisiyle başlayacağım. Bu yer çekimi potansiyel enerjisine de örnek vermek gerekirse burada cisimlerin belli bir referans noktasına göre konumlarından dolayı sahip oldukları enerjiye diyoruz. Mesela bakın, H kadar yukarıda işte bir cismi yerden aldım ve H kadar yukarıya çıkardım. Bu cismin ağırlığı, bu M kütleli bir cisimse mg kadarlık bir ağırlığı var. Ve ağırlığı mg olan bir cismi sabit hızda yerden H kadar yüksekliğe çıkarırsak biz ne yaparız? Sonuçta ben bunu yukarıya doğru çıkarabilmem için aslında ne yapmam gerekiyor? Yukarıya doğru benim bir F kadarlık kuvvet uygulamam gerekiyor. Peki bu F kuvvetinin büyüklüğü ne kadar? Cismi sabit hızla yerden çıkardığını söylüyor. Sabit hızlı olabilmenin şartı neydi? Cisme etki eden net kuvvetin sıfır olmasıydı. O zaman aşağı doğru mg etki ediyorsa demek ki ben bunu aslında ne kadarlık kuvvetle yukarıya çekiyorum? Bakın net kuvvetin sıfır olması için yukarıya doğru etki eden net kuvvetin net kuvvetleri yukarıya doğru etki eden F kuvvetinin mg kadar olması gerekiyor. O zaman ben burada net işe baktığımda net iş yapılmaz. Evet, ama F kuvveti kendi başına iş yapıyor mu? Yapıyor. İşte bu F kuvvetinin yaptığı yer çekimine karşı yaptığı bu işe aslında biz potansiyel enerji diyoruz. Yani bu kuvvet aslında yukarıya çıkarken bir iş yapıyor.
Bakın yukarıya doğru F kuvvetim var ve yukarıya doğru H kadar yer değiştiriyor. Aynı doğrultuda ne yapıyor? Bu bir iş yapıyor. İşte bu kuvvetin yaptığı iş bize cisme ne yapıyor? Bir kinetik bir potansiyel enerji kazandırıyor. Yani cismi ne yapıyoruz? Potansiyel enerji kazandırmış oluyoruz. Şimdi bakın burada uyguladığım kuvvet. Normalde kuvvetin yaptığı işi nasıl bulurum? V eşittir F çarpı X ile bulabilirim. Peki F'im ne kadardı? Mg kadardı. F yerine mg yazarsam ne oldu? Mg çarpı H. Bakın bu mg çarpı H bizim artık neyimiz? Yer çekimine karşı yapılan iş, yani aslında yer çekimi potansiyel enerjisi. O zaman biz artık tamam bu geliş yerini anlattım fakat yer çekimi potansiyel enerjisini bulmak istersek nereden buluyormuşuz biz? MGH'tan buluyoruz. Buradaki MG dediğim şey aslında ne? Benim ağırlığım değil mi? Ağırlığın açılımı MG. O zaman bir cismin ağırlığını biliyorsak hiç MG'ye girmeden potansiyel enerjiyi G çarpı H'tan da ne yapabilirim? Bulabilirim diyorum. Ve bu da yine bir enerji olduğu için yine bunun birimi nedir? Joule'dür diyoruz. H'ı metre cinsinden alıyoruz. Yine M'i de kilogram cinsinden alıyoruz. Zaten G de metre bölü saniye kare cinsindendir diyoruz. Şimdi şundan bahsedelim. Bakın ne dedik? Konumundan dolayı sahip olduğu enerji değil mi? Potansiyel enerji. Mesela şöyle düşünün. Bakın formülüme baktığımda MGH var. Burada bu şu anlama gelmiyor mu? Mesela G ve H'ın sabit olduğunu düşünün. G zaten sabit de aynı yükseklikte iki tane cisim düşünün. Birinin kütlesi atıyorum. Biri 1 kilogram, biri 10 kilogram. Ben bu saksı olduğunu düşünün. Biri 1 kilogramlık saksı, biri 10 kilogramlık saksı. Ben bunu aynı yükseklikten aşağıya bıraktığımda ne olacak? Hangisi daha çok hasar görür? 10 kilogram olan saksı daha çok hasar görür. Neden? Çünkü ikisi de durgun olmasına rağmen bakın kütlesi fazla olanın potansiyel enerjisi daha fazla oluyor. Dolayısıyla durgunluk enerjisi bunun fazla ve bundan dolayı yere çarptığında da daha çok etkileniyor. Ve bundan dolayı daha çok hasar görüyor. Ama 1 kilogramlık olan daha az hasar görüyor. Ya da diyelim bu sefer ikisi de 10 kilogram. Ama diyelim ki işte birini bu yükseklikten aldığımda daha aşağı getirdim. Birini buradan bıraktım. Birini buradan bıraktım. Bu atıyorum 3H olsun, burası da H olsun. Hangisi daha çok hasar görür? 3H'tan bırakılan daha çok hasar görür. O zaman demek ki bakın H'ın yüksek olması da potansiyel enerjimin yüksek olduğunu gösteriyor. Çünkü burada daha çok zarar görmesinin sebebi demek ki bunun daha çok enerjisi var ki yere düştüğünde o enerjiyle ne yapıyor? Etkisini daha çok gösterebiliyor. Yani gördüğümüz gibi kütle artarsa potansiyel enerji artar dedik. Yükseklik artarsa potansiyel enerji artar dedik. Saksı örneklerimizde de bunu destekledik.
Şimdi şunlara bakalım. Biz şimdi hacimleri küçük olan cisimlerde potansiyel enerjiyi bulurken hani cisimleri noktasal bir cisim olarak düşünüyoruz. Atıyorum şurada bir cismim var mesela, yerden ne kadar yükseklikte? H kadar yükseklikte. Ya şöyle de olsa az önceki gibi noktasal cisim olarak düşünüyoruz ve yerden yüksekliği alıyoruz. Bu cisim atıyorum yerdeyse bu noktasal cisim potansiyel enerjisi 0 diyorum. Ama eğer belirgin boyutları olan bir cismin potansiyel enerjisi bulunuyorsa cismin kütle merkezinin yerden yüksekliği alınır ve bu durumda yerde durgun olan cismin bile aslında nesi vardır? Bir potansiyel enerjisi vardır. Şimdi bakın bunların hepsi yerde. Bunlar ama noktasal cisim değil. Yani hacimleri küçük olan cisimler değil. O yüzden benim mesela şeyi düşünün, evi düşünün, bizim apartman düşünün. Apartmanınız sizin şöyle bir apartmanınız var. Bunun şimdi bir enerjisi yok mu? Var. Yerde diye enerjisi yok mu? Var. Çünkü neden? Apartmanın atıyorum şöyle köşegen çizdiğinde ağırlık merkezi tam orta noktası olur. Bu ağırlık merkezinin, daha doğrusu kütle merkezinin yere olan uzaklığına bakarım. Atıyorum burası H kadar mı? O zaman mg çarpı H kadar bu apartmanın nesi var? Bir potansiyel enerjisi var. Ama kalkıp da bir küçük bir cisim düşündüğünde onun artık ağırlık merkezini bulayım da hesaplayayım yok. Onları noktasal cisim olarak kabul ediyoruz küçük hacimli cisimleri. Direkt yerdeyse sıfır, yukarı çıktıysa oradan yüksekliğine bakıyorum diyebilirim. Şimdi bunlar da işte büyük, daha hacmi olan belirgin boyutlu cisimlerin potansiyel enerjisi bulunurken cismin kütle merkezine bakıyorum. Kütle merkezi mesela düzgün geometrik şekilse bu, atıyorum bu küp olabilir, silindir olabilir, dikdörtgen prizması. Cismin tam orta noktasında. Mesela silindir için baktığında şurada tam orta noktasında ağırlık merkezi var. Dikdörtgen prizmanın da tam orta noktasında. Ama bakın bu kesik koni şöyle yukarıya doğru genişliyor. Bunun ağırlığının çoğu yukarıda, azı aşağıda. O zaman ağırlık merkezi nereye daha yakın? Yukarıya daha yakın. Şimdi bunları ne yapıyorum? Artık yükseklik olarak bakarken bakın şu ağırlık merkezinden olan yüksekliklerine bakıyorum. Şunlara baktığımda H1 ve H3'ün bana eşit olduğunu söylemiş. H2'nin de bunlardan büyük olduğunu zaten görüyoruz. Peki bunların potansiyel enerjilerini EP1, EP2, EP3 sıralamak istersem ne yapacağım? MGH formülünde yerine yazacağım. Bakın hepsi aynı kütlede, hepsi yerde ama hepsinin potansiyel enerjisi birbirinden farklı. Belki aynı da çıkabilir ama hesaplamamız gerekiyor. Kütlesini alırsak birincinin M kütlemiz var. M çarpı G çarpı yüksekliğe ne dedim? H1 dedim, yazdım. İkinciye geçiyorum. Yine kütlem M çarpı G çarpı yükseklik H2'ye. Üçüncüye geçtim. Kütlem yine M çarpı G çarpı yükseklik H3. Ben neyi biliyorum? H1 ve H3 nedir? H1 ve H3 birbirine eşit. Ve buranın yüksekliğinin tamamını H verdiyse H1 ve H3 tam orta nokta olduğu için ne kadar? H bölü 2 kadar.
Ama H2 H bölü 2'den daha da fazla yükseklikte. Dolayısıyla bu H2'nin olduğu şu EP2 değeri 1'den ve 3'ten büyük olacak. 1 ve 3'ün de yükseklikleri aynı, M'leri aynı, G'leri aynı. Dolayısıyla 1 ve 3 birbirine eşit ve ikinciden küçüktür diyoruz. Yani biz dediğim gibi eğer belirgin boyutları olan hacmi büyük cisimlerin potansiyel enerjisi bulunurken ağırlık merkezlerini ne yapıyoruz? Baz alıyoruz. Yani genelde düzgün geometrik cisimse, yani üstü ve altındaki şu kesik koni gibi değilse, üstü ve altı aynı ağırlıktaysa tam orta noktasını alarak ne yapabiliyoruz? Ağırlık merkezlerini bulabiliyoruz. Şimdi bunlarla ilgili soru çözümüne geçelim. Şimdi bakın A, B, C cisimleri vermiş. 2M kütleli, 4M kütleli, 2M kütleli. Bakın burada da yüksekliklerini alırken ne yapıyoruz? Bunların da bakın tam orta noktalarından itibaren yükseklik alıyoruz. Şöyle orta noktalarından itibaren yükseklik alıyorum. Ama zaten bunu soru vermiş. Siz başka bir şey alma şansınız zaten yok. Noktası alsa zaten direkt, yani soruda zaten size verir, anlarsınız yani hangisini olup olmadığını. Şimdi cisimlerin yere göre sahip oldukları potansiyel enerjileri sıralayın demiş. Şimdi ben potansiyel enerji formülümü hemen yazıyorum. Potansiyel enerji formülüm neydi benim? M çarpı G çarpı H. Peki A için yazalım. Enerji potansiyel A eşittir. Kütlem ne kadar? 2M. G değişmiyor. Yer çekimi ivmesi G'miz. H ne kadar? H kadar yazdık onu da 2MGH. Şimdi gelelim B'ye. Kütlem ne kadar? 4M. G'miz yine G kadar. Yükseklik ne kadar? 2H kadar. Şimdi C'ye geçiyorum. E, P, C dedim. Bunun kütlesi ne kadar? 2M kadar. 2M çarpı yine G çarpı yükseklik 2H kadar. Şu işlemleri, bu zaten 2MGH kadar. Bu 4 ile 2'yi çarptım. Bu 8MGH oldu. Burada da 2 ile 2'yi çarptım. Bu da 4MGH oldu. Bu durumda en büyüğü 8MGH, yani EPB nedir? Büyüktür. Sonra kim geliyor? 4MGH. Yani EPC geldi. Sonra kim geliyor? 2MGH ile A geliyor. EP A'yı da bu şekilde bulmuş olduk. Sıralamamız bu şekilde. Şimdi ikinci soruya bakalım. Kütlesi 3 kilogram olan şekildeki cismin yer çekimi potansiyel enerjisi 240 jülmüş. Bu sefer bize enerjiyi vermiş. Buna göre cismin yerden yüksekliği kaç metredir diyor. Şimdi normalde potansiyel enerji formülüm neydi? Hemen yine yazıyorum. MGH.
Bana burada EP'yi yani potansiyel enerjiyi vermiş. Yerine yazalım. 240 eşittir. Ne yapıyorum? Kütlem de vermiş bana. Kütlem yani bu cismin kütlesi 3 kilogrammış. Onu da yazdım. Çarpı G'miz ne kadar? 10 metre bölü saniye kare. Onu da yazdım. Ne istiyor benden? H'ı istiyor. O zaman bir bilinmeyenli denklem çok rahat yaparım. Bakın bunun sıfırıyla bu gitti mi? Gitti. 3'ü bunun altına bölü olarak atarsak 24 bölü 3'ten H'ı ne olarak bulurum? 8 metre olarak bulmuş oldum. Bu da yine tek bir bilinmeyenli denklem şeklinde yaptığımız kolay sorulardan biri. Şimdi belki zorlanabileceğiniz ya da belki düşünmenizi, yani daha belki bu tarz soru gördüyseniz yapması kolay ama görmediyseniz aklınızı kurcalayacak bir soru tarzı. Şimdi tavana asılı cisimlerin ip gerilmeleri verilmiş. Bakın bu X cismi T ip gerilmesi, Y 2T, Z de 3T ip gerilmesindeymiş ve yüksekliklerini de vermiş bize. Bize diyor ki bunların potansiyel enerjilerini sıralayın diyor. Şimdi bakın biz normalde potansiyel enerjiyi nasıl buluyorduk? M, G, H. Ama burada bir eksik var. H'lar var ama MG'ler yok. Ne yapacağım? Burada benim bilmem gereken bir özelliğim var. O da şu. Şimdi neden bu ip 3T gerilmiş de bu T kadar gerilmiş? Bir kere ip gerilmeleri, şimdi ben atıyorum bunu çektim. Bu cismi aşağı doğru daha büyük bir kuvvetle çekersem bu ip daha çok gerilmez mi? Ya da bu ip için fark etmez. Ben burada diyelim bu bir ip olsun. Ucuna ben ne kadar büyük bir kuvvet uygularsam buradaki ip o kadar çok gerilir. Yani benim ip gerilmeleri, hatta not alalım, ip gerilmeleri ağırlık ile doğru orantılıdır. Sonuçta bu cisimler ne yapıyor? Ağırlıkları kadar aşağıya kuvvet uyguluyor. O yüzden ip gerilmeleri ağırlık ile doğru orantılıdır diyoruz. Yani bu atıyorum ne kadar, buradaki T'ye baktığımızda atıyorum X'imin ağırlığı G kadar, yani T ip gerilmesi varken G kadar ağırlığı varsa bunun 2T olabilmesi için buranın 2G kadar ağırlık olsun ki daha büyük ağırlıkla daha büyük gerilme. 3T için de 3G kadar ağırlıkla çekilmeli. Çünkü dediğim gibi ip gerilmeleri ağırlıkla doğru orantılı. O zaman yazalım, bakın T neye eşit oldu? G'ye eşit oldu. 2T dediğimiz ne oldu? 2G kadarlık kuvvet etki ediyor. 3T'lik gerilme oluştuğunda da 3G'lik kuvvet etki ediyormuş. Şimdi benden istenen ne? Baktığımda hatta bunları MG cinsinden de yazarsak G dediğim şeye MG dersem burada 2G dediğim şey 2MG, bu da 3G dediğim şey de 3MG olur. Yani o zaman şimdi buna etki eden MG var. Buna etki eden 2MG, buna etki eden 3MG. H'lar da belli. O zaman ben bunların artık potansiyel enerjilerini bulabilirim. Yazalım hemen. EPX dedim.
Ne kadar? Mg kadar mı? Mg çarpı yüksekliğim ne kadar? 2H. EP Y dedim. O ne kadardı? 2mg kadar. 2mg çarpı yükseklik ne kadar? 3H. EP Z dedim. O ne kadar? 3mg kadar çarpı 3H. Bu işlemleri yazalım. Bu zaten direkt ne kadar? 2mgH. Bu ne kadar? 6mgH. Bu ne kadar? 3 kere 3'ten 9mgH da bu oldu. O zaman bunları ben sıraladığımda artık şuraya sıralayayım. EP, Z büyüktür. Sonra kim geliyor? Y geliyor. Sonra X. EP şöyle EP, Y o da büyük. EP, X dedik. Sıralamanın bu şekilde olduğunu söylüyoruz. Hatta bu tarz sorularda direkt şöyle bile yapabilirsiniz. Yani enerji potansiyel direkt T'miz neyse T çarpı H yapın. Aynı mantık gelecek. Bakın burada mg yerine hepsini T yazın. T çarpı 2H'tan 2TH. 2T çarpı 3H'tan 6TH. Burası da 3T çarpı 3H'tan 9TH. Bakın yine aynı sıralama çıkıyor. Yani direkt T değerlerini de yazarak sıralamanızı yapabilirsiniz diyoruz. Şimdi dördüncü soruya geçelim. K ve L cisimlerinin yere göre potansiyel enerjileri eşitmiş. Bize kütlelerini vermemiş. Ve cisimler kendi aralarında yer değiştirilirse potansiyel enerjilerin oranını soruyor. Öncelikle birinci durumdaki potansiyel enerjileri bunların eşit miymiş? Yani EP K 1 diyelim birinci durum. Şununla karışmasın diye EPK demedim. Eşittir EP L'nin birinci durumdaki enerjileri birbirine eşitmiş. Yazalım bu enerji eşitliğini. MK çarpı K için MK çarpı G çarpı yükseklik ne kadar? 7H. Eşittir ML çarpı G çarpı yükseklik ne kadar? 4H. Şimdi burada ortak olanlar bir gitsin. G'ler gitti. H'lar gitti. Ne kaldı burada? MK eşittir 4 çarpı ML. Şöyle diyebilir miyim? Şimdi ML'ye ben M dersem hani ne oldu bu çarpım? 4M mi? Buranın da 4M olabilmesi için MK'ya ne kaldı? MK'mız da 4M mi olur? Değer verdim yani aklınca. ML'ye M dersem bakın ne oldu? 4M. Buranın da 4M olması için MK'ya da 4M geldi. O zaman yazalım bakın. MK'ya 4M dersem ML'de M oluyormuş.
Soru bana ne diyor? K ile L yer değiştirilirse potansiyel enerjilerini kıyasla diyor. Yani ne olacak? Şu hale mi gelecek? K buraya gelecek. L de buraya gelecek. Yani şöyle 7H, burası 4H. Benden şu ikinci durumunu istiyor. Ne yapacağım? Bulalım. E, P, K dedim. K'mız artık 4H yükseklikte. Kütlem ne kadar? 4M kadar. 4M çarpı G çarpı ne kadar yükseklikte? 4H kadar. E, P, L'ye bakalım. Ne yapıyorum? L için ona da baktığımızda kütlesi ne kadar? M kadar. M çarpı G çarpı kaç H yükseklikte? 7H yükseklikte diyoruz. Şimdi buraya baktığımda ne oldu? Bakalım oranlayalım. EPK'nın buraya oranına bakıyorum. Bu arada arkadaşlar bir şey dikkatimi çekti. İşlem hatası yapmışım. Buradaki 7'yi görmemişim. Şurada MK çarpı 7 varmış. Yani MK çarpı 7 yaptığımızda dikkatiniz dağılacak ama maalesef düzeltelim onu. 7MK eşittir 4ML. O zaman buradan sonrası işlemin şeysi değişiyor. Yani burada işin rengi değişiyor. Yani 7MK 4ML'ye eşitse o zaman bunlar 4 ile 7 28'de mi eşitlenir? Atıyorum buna yine ben 4M desem 4 kere 7 28. Buranın da 28 edebilmesi için ML'ye de ne kalır? 7M kalır. Bakın MK'ya yine 4M dedim. ML 7M oldu. Şimdi bunu bu şekilde değiştireyim. Çok fazla bir şey değişmeyecek. Şimdi K'mız ne kadardı? 4M yazdım. 4M çarpı G çarpı 4H. Burası aynen kalıyor. L'ye bakarsam EP L'ye baktığımdaysa burada ne oluyor? ML'miz 7M dedim. Tabi buraya artık 7M'i yazdım. Çarpı G çarpı 7H yükseklikte bunu da yazdım. Ne yapıyorum? Oranlıyorum. Yine G'ler gitti. 4'ler gitti. H'lar gitti. Yukarıda ne kaldı? 4 kere 4'ten 16. Aşağıda ne kaldı? 7 kere 7'den 49 kaldı. Demek ki oranladığımda bunu da ne olarak bulduk? 16 bölü 49 olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi artık sorular biraz gittikçe karışıyor. Bu da belki birazcık daha zorlanabilirsiniz. Çünkü burada artık kütle, hacim, öz kütle arasındaki ilişkiyi de işin içine katabileceğiniz, aslında bilenin zorlanmayacağı ama birazcık daha karmaşık bir soru tipi. Şimdi buraya da bakalım. Öz kütleleri 2D ve D olan X ve Y kürelerinin yere göre potansiyel enerjileri EX ve EY'miş. Bize bu EX ve EY'nin değerini soruyor. Şimdi öncelikle EX'i normalde nasıl bulurum? EX eşittir MX çarpı G çarpı MGH ya. H'ım ne kadar? Bakın ağırlık merkezlerini alıyorum. Yerden yarıçapı kadar yükseklikte ağırlık merkezi. Dolayısıyla R kadar yükseklikte. Mx çarpı G çarpı R diyebilirim EX için. Y'yi yazalım. O da MY çarpı G çarpı, bakın ağırlık merkezi yerden yine yarıçapı kadar yükseklikte, yani 2R kadar yükseklikte olduğu için bunun da yüksekliğini 2R kadar diyebilirim. Bakın düzgün geometrik şekil olduğu için ne yaptım? Yerde olmasına rağmen ağırlık merkezi yerden yüksekte olduğu için dolayısıyla biz bunların yerden yüksekliğini ağırlık merkezlerine göre ölçtük. Şimdi benim bunları bulmamı istiyor ama neyi vermemiş? Mx ve MY'yi vermemiş. Benim bunları bulmaya ihtiyacım var. Peki hemen eski konularımıza, bu kütle, hacim, öz kütle konularına döndüğümüzde. Normalde kütle, eğer size öz kütle verildiyse öz kütle çarpı hacim size kütle değerini vermez mi? Yani biz mx'i bulmak istiyorsak şöyle mx eşittir x'in öz kütlesi çarpı x'in hacminden mx'i bulabiliriz. Şu karışmasın, şurada dursun. My'yi de bulmak istiyorsak y'nin öz kütlesi çarpı y'nin hacminden bulabiliriz. Tamam, öz kütlelerini vermiş mi? Vermiş. Ama neleri vermemiş? Hacimlerini. Hacimlerini vermese de sonuçta bana oran soruyor. Ben bunların hacimlerinin oranlarını bulabilirim. Hesaplayayım bakalım bu tarafta. Vx diyelim. Şöyle Vx'i bir hesaplayalım. Neydi kürenin hacmi? 4 bölü 3 pi r küptü. Yazalım. 4 bölü 3 pi çarpı yarıçapı ne kadar? R kadar. R küp dedim. VY'yi bulalım. O da 4 bölü 3 çarpı pi çarpı 2R'nin kübü. 2R'nin kübü ne kadar ediyor? 8R küp. 8R küp dedik. Şimdi ben bunu bu haliyle bırakabilirim. Sonuçta oranlayınca ne olacak? Gidecek bunlar. Ama bunlarla uzun uzun yazmak yerine şöyle diyebilir miyim? 4 bölü 3 pi r küpe ben V dersem, yani bir değer verdim. V dedim. Bu 4 bölü 3 pi r küpün 8 katı bakın. O zaman buna da 8V diyebilir miyim? Evet dedik. 8V de bu oldu. Şimdi ne yapabilirim? Artık burada yerine yazarak bunları mx ve my'yi bulabilirim. Yazalım. Mx eşittir. Dx'im ne kadar? 2D. Vx'i ne kadar buldum? V kadar. Bakın bu 2dV oldu. MY'yi bulalım. My eşittir. Ne kadar öz kütlem? D kadar. Çarpı hacim ne kadar? 8V. Bakın bu 2dV, bu 8dV. Bunda da yine ister dV şeklinde bırakıp buraya yazın m'leri. İsterseniz de dV'ye bir değer verin. İster rakam değeri verin. İster de A diyeyim B diyeyim fark etmez. Ben M olarak değer vereceğim. DV'ye 2dV'ye 2M dersem 8dV'de 8M olmaz mı?
Sonuçta oranladığımda zaten bunların m'leri gidecek ya da dv olarak yazsam dv'leri gidecek. Dv yazmak yerine ben m yazdım. Şimdi ne yapıyorum artık? Burada formülde yerine yazmaya geldi. EX'i yazalım. Mx diyor. Mx'imi ne kadar buldum? 2m. G çarpı yerden yüksekliği zaten R kadardı. EY'ye geçtim. Ne kadar buldum? 8m. 8m çarpı G çarpı 2R dedim. Ne yapıyorum? Bunları oranladım. M'ler gitti mi? Gitti. G'ler gitti. R'ler gitti. Başka ne gitti? Buradaki 2'ler gitti. Ne kaldı elimde? 1 bölü 8 kaldı. Biraz böyle işlem kalabalığı var ama baktığınızda aslında adım adım gittiğimizde çok rahat çıkabilecek bir soru ve birazcık da artık geçmiş konularla da ilinti kurabileceğiniz ve kurmanız da gereken bir soru çeşidi. Güzel de bir soru. Tabii belki anlamakta zorluk çekenleriniz olabilir ama inşallah onu da atlatırsınız. Şimdi dediğim gibi ben yine notları Instagram sayfasında da paylaşacağım. Instagram hesabımı da yan tarafa koyuyor olacağım. Girip oradan notlara ulaşabilirsiniz. Size sadece ben bugün bu derste yer çekimi potansiyel enerjisinden bahsettim. Bir sonraki videoda da yayda depo edilen esneklik potansiyel enerjisi kavramından bahsedip onunla ilgili sorular çözeceğim. Bir dahaki ders görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.